Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. Hayırlı işler diliyorum. Aragaz başladı diyorum. Ben Kadir Çöpdemir diyorum. Pascal Nouma da burada diyorum.
Günaydın baba.
Günaydın baba. Nasılsın canım?
Abi şükürler olsun. Ağır aratmasın.
Eyvallah Pascal. Bak kalender çocuksun bro. Ben senin bu yönünü çok seviyorum. Yalnız bir ricam var.
Hı.
Klimayı biraz daha açalım Pascal. İyice serinlesin ortam. Kutuplara çevirelim kardeşim. Bağrımıza doğru üfletelim. Bu ne ya?
Ya Kadir dondum ya. Buz tuttum be.
Olsun abi. Soğuk iyidir. Bak şu an dolmuşlarda, metrobüste falan insanlar, gerçi klimalar oralarda da çalışıyor gibi ama yine de sauna gibi ortam var. Bu klima kuvvetli, beleş bulmuşuz. Yüklenelim on altı derece, hatta on dörde penguen gibi çıkalım şu stüdyodan ya.
Ya Kadir zatürre olacağız ya.
Ben soğuk seviyorum Pascal. Bir tek kadında soğuk sevmiyorum. Onun dışında her şey soğuk olabilir can ben.
E ben zaten soğum.
Nasıl soğuksun?
Bak bak doku bakayım.
Bakayım. Aa, bu ne ya? Resmen buz gibisin ya.
Ben hep böyleyim ya.
Aa, seni alan kadın yaşadı Pascal. Özellikle de yazın. Resmen soğuksun kardeşim, sen buz kalıbı gibisin ya.
Evet serinim ben. Timsah gibi.
Ya senin özelliklerinde bir kadın bulsam yemin ediyorum evlenirim Pascal.
Yapma ya.
Evet. Yazın aşk çok zor Pascal.
Niye baba? Yazın ne yazar?
Abi şimdi kışın tamam ama yazın bele sarılıyorsun, saçı yüzüne geliyor. Zaten sıcak. Bir de onun sıcağı. Ya hiç çekilmiyor ya Pascal. Neyse ya elini tutmasan, belini sarmasan o bozuluyor. E sarsan sıcak, nem, ter falan, yani bunaltıcı. Yazın zor abi bu işler.
Kadir sen yürürken terliyor musun?
Terliyorum Pascal. Sen çok da dönüyorum ya. Efor oluyor tabii. Ter oluyor. Bir miktar oluyor yani. Sen?
Yok abi hiç kımıldamam.
Nasıl abi? Uyurken dönmüyor musun?
Yok be abi asla.
Yani Drakula gibi yatıyorsun. Ha. Yattığın şekilde kalkıyorsun yani.
E, tabii ya vampir gibi kalkarım.
Vay be kardeşim. Ben de maraton koşmuş gibi kalkıyorum ya niyeyse. Ha niyeyse biz işimize bakalım. Bu yaz muhabbeti gidiyor. Ee, tabii yaz gelince masraf da çok oluyor. Nakite koşmak gerekiyor. Onun için işimize bakalım diyoruz yani. Biliyorsun e, mühim olan balya Pascal.
Evet abi. Amin.
Twitter adresimizi ver kardeşim.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Efendim e, bana, Pascal'a, Dilber Hoca'ya, e, Sen Thunderbolt'a sorularınız olabilir. E, bu adrese yollayın. Yani anneyi babayı karıştırmadıkça içinizi dökün, saydırın, sövdürün. Ne istiyorsanız yapın, fark etmez, eleştirin. Yani ama rahatlayın bir. En azından böyle başlasın hadise. Pascal'cığım senin e, Instagram adresin neydi yavrum?
P numara yirmi bir.
Çok güzel. Kadir Çöpdemir de benim Instagram adresim. Gelin eğlenceli Pascal'ın da benim de galerilerimizi ziyaret edin. on numara beş yıldız. Komik komik şeyler koyuyoruz. Ee, o zaman işiniz gücünüz rast kessin, tabancanızdan ses kessin diyoruz, başlıyoruz.
Haydi bakalım.
Aragaz.
Gazınızı alan tek program.
Aragaz.
Pascal.
Kadir'cim.
O an geldi Pascal.
Hangi?
Oğlum üç yıldır soruyorsun lan bunu.
Unutuyorum.
Denizin sarardığı, duygunun so- tosardığı o an yok mu?
Tövbe tövbe.
Sisli yamaçlarda zobadap zobadap gezdiğimiz o büyülü an yok mu abi?
Yapma Kadir.
Yapacağım. Üstelik bugün bir dinleyicimizin gönderdiği bir şiir okuyacağım.
Hem de dinleyici. Eyvah eyvah.
Evet, evet, evet. Cinaslı Kafiye adlı dinleyicimiz yollamış. Niki bile şiir üstüne ya. Cinaslı Kafiye.
Oh vatandaş var ya sana benzedi be. Vallahi pes be.
Ya ön teker nereden giderse arka teker oradan gider Pascal. Ben e, liderlik yapıyorum insana. Kitlem de peşinden geliyor doğal olarak hattı zatında yani. Budur.
Oku abi oku. Bitsin hemen. Başka mevzu yapalım.
Efendim e, Cinaslı Kafiye adlı dinleyicimiz aslında e, Büyük Başkan Sen Thunderbolt'un okuduğu Avrupa Avrupa Duy Sesimiz adlı şiire cevap yazmış.
O hangisiydi?
Heh, işte o zaman önce bir Avrupa Avrupa Duy Sesimizi şiirini bir Fatih bir hatırlatsın. Ee, Sayın Başkan'ın şiiri. Ondan sonra ondan sonra biz bu şiir, çünkü cevap olduğu için o şiirde ne vardı millet hatırlamayabilir. Fatih'cim o Sen Thunderbolt'un Avrupa Avrupa Duy Sesimizi bir, bir verir miyiz can ben ya?
Maç başladı, tuttuk nefesimizi. Sezon başında kırma hevesimizi. Patır patır döküldük ilk elemede. Avrupa, Avrupa, duy sesimizi. Bizim suçumuz yok, girmeyen toptu. Amacımız devlerle aynı gruptu. Saracoğlu'ndan acı bir cayırtı koptu. Avrupa, Avrupa, duy sesimizi. Hayaller Van Persie, gerçekler tersi. Bizdeki kör talih galiba ırsi. Başka dünya starı almayın Messi. Avrupa, Avrupa, duy sesimizi. Giremedik sonuçta Devler Ligi'ne. Demedim mi Parera oyna dikine. Nani bile takmıyor seni <laughs> sandaletine. Avrupa, Avrupa, duy sesimizi. Kombinemiz kalmadı, bitti formalar. Yalandan top çevirip rakip yormalar. Bugün aldığın starlar, yarın tırmalar. Avrupa, Avrupa, duy sesimizi.
Hah, işte bu şiire Cinaslı Kafiye adlı dinleyicimizin cevabı efendim. Ee, güzel şiir, aferin.
Fon verir mi?
Fonla.
Hadi bakalım.
Keşke her maça hazırlanıp gelseniz. Her sene aynı olay, ibret alıp gitseniz. Bu takımlar adam olmaz, siz de bunu görseniz. Ben Avrupa duyuyorum ve burada nokta koyuyorum.
Siz vurmasını bilin, top da gider direkte. İşin aslı büyüklükte değil yürekte. Bu sene de gelmeyin gezin tozun bebekte. Ben Avrupa duyuyorum ve burada nokta koyuyorum. Talihe hiç küsmeyin, çalışmadan olur mu? O taraftara yazık, stadyumda durur mu? Biz direkt alamasak biriniz gruplara kalır mı? Ben Avrupa duyuyorum ve noktayı koyuyorum. Rakipler yorulmadı, siz hiç merak etmeyin. Sizi elediler diye kimseye kin gütmeyin. Mümkünse seneye ön elemeye de gelmeyin. Ben Avrupa duyuyorum, A'da noktayı koyuyorum demiş. Nasıl buldun Pascal?
Abi aferin çocuğa ya. Tokat gibi cevap. Vallahi abi.
Ya Pascal sen Barcelona'ya gol atmıştın be abi.
Ee? Evet abi.
Böyle orana burana çarpıp balına girmişti, hatırlıyor musun?
Ayıp be. Girdi ya.
Ya neyse girdi işte orana burana çarpıp. Nasıl bir şeyle Barcelona'ya gol atmak?
Kim kardeşin var ya.
Ha var, Kim Kardashian.
Ona böyle lüneden kaymak gibi.
Ya kirli ve çürüksün. Adisin ya. Öf ya. Tamam tamam abi tamam.
Ne var ya? Allah'ım ya.
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Maymun bile olsa el hareketi yapılmaz.
Hayırdır?
Londra'nın Soho semtinde yolda gördüğü bir maymuna el hareketi yapan adam beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Sinirlenen maymun uçarak attığı tekmeyle adamı yere serdi. Daha sonra yerdeki adamı tekmeledi. Yerde döne döne taş aramaya <laughs> başladı.
Maymun mu bu? Türk mü oğlum ya?
Adam adam sonra e, evet e, e, kaçmaya çalışırken maymun şahsı Covent Garden'a kadar kovaladı. Şahsın arkasından uzun süre pis pis baktı. Sonra kayboldu.
Kadir, bu maymun Türk.
Ha.
Yüzde yüz.
Abi onu bilmiyorum ama bak başlık çok güzel. Maymun bile olsa el hareketi yapma.
<laughs> Şşş.
Maymun bile olsa. Hele İngiltere'de herkes anzarot'u çekiyor çekiyor. Kimin ne olduğu belli değil.
He?
Ondan sonra hele Soho'da ondan sonra böyle adamı yerlere serer işte.
Sigara var mıymış?
Ne sigarası abi?
Maymun lazım.
Tabii pismiş adam.
<laughs>
Yaka bağır açıkmış, sigara varmış ve elinde de bira varmış.
Pis maymun bu. He? Bu hareketler öyle.
Abi insanlar maymunu bile yoldan çıkarmışlar ve de İngiltere'de bak değil mi? Medeni ülke dersin, İngiltere dersin, standartlar, şartlar, orada bile çıldırmış hayvan insana saldırıyor bana hareket çekti diye ya. Ama demek ki o harekete karşı da terbiyeli var, biliyor, çözmüş yani.
Vay.
Anladın mı?
<laughs>
Maymunun da böyle bir derinliği var. Helal olsun maymun abi. Bunu yayına alıp konuşalım. Hı.
Bak ne diyor?
Hı.
Pis pis baktı diyor.
Evet, pis pis de bakmış. Helal olsun.
He.
Ben maymun abiyi çok sevdim. Bu maymun abi yayına alalım.
Tabii ben de. Delikanlı maymun.
Aynen. Aynen.
Aragaz.
Aragaz babasını bile tanımaz.
Pascal, bir dinleyici sorusu var.
Yes sir. Kim, kimi sormuş?
Bana sormuş.
E yok o.
Twitter adresimizi verelim canım.
Pascal Askışgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir. Evet efendim, Twitter adresimiz. Ee, bize yazın edin. Halil diyor ki sormuş.
Ne sormuş?
Abi selamlar, abi hürmetler demiş sana da.
Berhudar ol.
Ee, tamam tamam.
Evladım benim.
Kadir abi ünlü bir sörf hocası olduğunu niye bizden sakladın demiş.
Evet Kadir. Niye sakladın?
Sa- sakladın mı? Ö- ö- yani öyle miymişim ben?
Öyle diyorlar. Ben de duydum. Bu Brezilya finalinde var ya.
Ha?
Copacabana Beach.
Ee?
Orada hocaymışsın. Sörf hocası.
Ben.
Evet.
Ha. Tabii, tabii canım. Evet, evet, evet. Öyle bir durum var. Hakikaten dünyanın sayılı birkaç sörf hocasından biri olarak ben e, Copacabana'da <laughs> yıllarca kopardım kafaları yani Copacabana'da.
E? Hangi sörf yapıyordun?
Her türlü ya, her türlü yani rüzgarı, paraşütü, başka ne var?
Parasının mı?
He, he parası he, ondan yani sörf dediğin zaman bir ara Brezilya'da akla ben geliyordum Pascal ya.
E? E ne bıraktın abi?
Bir gün Pascal bir gün yine böyle otuz otuz beş metrelik bir dalga yakalamıştı.
Kaç metre?
Küçük bir şey ya. Öyle otuz otuz beş metrelik bir şey. Üstünde böyle boncuk gibi kayıyorum.
He?
Plajda silme manita dolu. Hepsi ellerini böyle güneşe siper ettiler, beni seyrediyorlar.
Vay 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 vay.
Ne bileyim dalganın içinden geçiyorum falan, üstüne çıkıyorum, dolaşıyorum üstünde. Dalgayla dalga geçiyorum yani. Ama şovumu yapıyorum yani kızlara.
E sonra?
Sonra dalga sahile yaklaştığı zaman hani kırılıyor ya, biraz sakinliyor ya.
Evet. Durur.
Ee, bu siz dalga kırılmadı abi.
<laughs> E ne oldu?
Ta, abi beni otobana attı. Plajın arkası otoban, oraya attı. Sörf tahtasıyla ben otobüsün camından içeri girdim.
<laughs> Ne diyorsun ya? Allah korusun ya.
Ta, şimdi sörf tahtası cam kenarında oturan bir teyzenin çene kemiğini aldı.
Ay.
Kadın da Kolombiyalı bir mafyanın anası mıymış?
Abo.
O kal, o mafya işe karıştı. O Kadir'i bulduğu yerde sörf tahtasını <laughs> sokacağım diye taktı adam. E, tabii koca sörf tahtası, ben onu nasıl alayım Pascal?
Ayın kötüsü ya. Girmez o.
Ben o yüzden Latin Amerika'yı terk ettim ya. Bir daha da gidemedik yani.
E sörf?
E bıraktık, yemin ettim abi. Tövbe ettim yani. Denizde atraksiyon yapmıyorum artık Pascal. Yıllardır deve güreşine bile girmedim denizde, inanıyor musun?
Özlüyor musun?
Deve güreşini mi?
Yok, sörfü.
E, sörfü değil de Pascal, bu kızların o hayran bakışı özlenmeyecek bir şey mi ya? Yani böyle tabii abi, böyle açıktan plaja doğru sörfün üzerine geliyorsun.
Değil mi?
Kızlar seni seyrediyor. Sen kıyıya çıkana kadar ondan sonra plaja indiği an malzeme hazır. Gidiyorsun alıyorsun.
Büyük nimet. Ama e, otuz beş metrelik dalga benim işimi bitirdi hacı.
Üzülme be abi. Ya Kadir, sen de scuba yaparsın.
Kardeşim benim zaten dalgıçlık kariyerim sörf kariyerimden daha eski. Ben o Kaptan Cousteau vardı.
Ee?
Rahmetli oldu. Fransız. Onu işe ben başlattım ya.
Hadi canım.
Tabii canım, bu kıyıda midye çıkartıyordu bu herif ya.
Kusto.
Ha, az açıklara dalalım oradan çıkaralım falan filan derken adam öyle böyle oşinografiye bağladı. Büyüttü işi. Yoksa bu donla dalıp midye çıkarıyordu. Hem de pazar donu ortası sallanan ya.
Ya Kadir sen var ya bambaşka adamsın ya.
Ya ben halkım için yaşadım Pascal.
Evet farkındayım.
Tabii abi.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Kolpanın da bu kadarı. Hannover doksan altı takımının Coritiba'dan boyu bir doksan diye transfer ettiği Wellington Muniz dos Santos boyunun söylenenden kısa olduğunu idmanda yeni hocası Slomka tarafından fark edilmesiyle büyük bir skandal ortaya çıktı. Brezilyalı oyuncunun kendisinden kısa olduğunu fark eden Slomka bu oyuncunun boyu ölçülsün dedi. Boyu ölçüldü, bir doksan değil bir seksen olduğu ortaya çıktı. on santim fark eder mi ya?
Abi idmanda mı görmüş?
Ha?
Sağlık kontrol var.
Şimdi ha, sağlık kontrolünde de kaçırmışlar abi.
Evet video var. Her şey var yani ya.
Var var. Bu nasıl oldu anlamadım. Ay bu, acaba bunlar hani Anzorut'un dibine çok vuruyorlardı o yüzden mi?
Gerizekalı bunlar. Kaz girmişler.
Hayır, gaskillemişlerdi. Ben sana bir, bir büyük bir yıldız topçu olarak sana soruyorum. on santim fark eder mi yani işi yaparken on santim?
Olur ya. Eder abi.
Yani on santim daha mı büyük bir efor getirir yani?
Eder abi.
Ha, daha mı eforlu olursun?
Tabii.
Allah Allah.
Kilo.
Yani santimlerin önemi mi var?
Milim milim.
Yok artık.
Tabii canım.
<laughs> Allah Allah. E peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu adam mesela bir doksan değil bir seksen de fena değil.
Hı.
Bu da iş görür yani değil mi? Ya bir altmış çıkaydı bir seksen de.
Ya Kadir.
Yani bu önemli olan boyu değil işlevi değil mi?
O çok kötü. Ama bir santim bile kaçırırsın.
Neyi kaçırırsın?
Dibine. Ya kare dibine.
Ha, kale dibine ha.
<laughs>
Anladım abi. Ama ben bir şey söyleyeyim. Bu Hannover doksan altı takımı bence işi kapatsın, büfe işine dönsün hacım.
E? Kesin.
Değil mi? Sen aldığın sen aldığın topçu on santim kısa alıyorsan bırak bu işi, tekel bayi işine git.
Şike var. Bıraksınlar abi.
Bıraksınlar.
Aragaz.
Eli işte, gözü oynaşta olan program.
Hanımlar beyler, Aragaz devam ediyor. Şu an stüdyomuzda Türk futbolunun dünyaya büyük hediyesi, tüm liglere bu sene adını veren büyük futbol insanı, her gittiği yerde saygı gören kıymetli şahsiyet, ülkemizin medarı iftiharı, bir evladı. Kuvvetli bir alkış efendim. Büyük arıza manyak başkan Sen Thunderbolt, e, Buradalar efendim.
Aferin Kadir. Heh, seni karar verdim. Stada sokacağım. Hatta bak sadece stada da sokmayacağım. Benim eve sokacağım. Soyadımı verip aileye de sokacağım bak seni. Bir de bir de Pascal'a sokacağım.
Beni mi?
Başkanım ne oluyor ya?
Bak şimdi Kadir, ben şaka yaptım ama kimse ben ne zaman şaka yapıyorum, ne zaman ciddiyim anlamıyor. Vallahi bu çok büyük bir problem benim için. Büyük sıkıntı var.
Ya şimdi başkan büyük, şimdi Fener'in hocası Pereira da öyle. E, şakacı, şen birisi. Ondan sonra e, yapıyor da basın toplantısında mesela e, acayip espriler yapıyor. Gırla gidiyor. Çok enteresan. İlk defa böyle bir hoca geliyor Fener'e, değil mi?
Şimdi ben buna dedim. Pereira espri yapma dedim. Bizim spor basında I Q fazla yüksek değildir dedim bak. Üç kelimeden uzun cümle kurma, bunlar anlamaz dedim ama bu beni dinlemedi.
Başkanım sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar var ya, Pereira'yı kovar. Kesin.
Evet başkanım, bu spor basını bir adama kafayı taktığı zaman <clears throat> alleme diyor, kulleme diyor, gönderiyor. Yalan haber bile yaptıkları oldu ya.
Bak şimdi Kadir, benim için bile yaptılar.
Sizin için. Ne yalanı başkanım?
Benim için bak Aziz Yıldırım'ı taklit ediyor dediler.
Aa, ne alakası var ya? Siz başka, Aziz Bey başka, olur mu öyle şey ya?
Tövbe tövbe ya.
İşte ben Pereira'ya da dedim bak akıllı konuş, espri yapma dedim. Espri yaparsan bunlar seni enine yazarlar dedim. Bak yine espri yaptı. Kafasının dikine gitti. Yani bir insan bu kadar cahil olur ancak. Yani cahilliğin zirvesindesin sen Thunderbolt yani.
Oo, Dilber Kortaylı hocamız geldi. Hocam hoş geldiniz.
Dilbo, hoş geldiniz. Nasılsın?
Ay aman o kadar sıcak ki vallahi beynimdeki bütün bilgiler erimeye başladı. Yani meydanlar olsun üç cildi buraya gelene kadar eridi vallahi billahi. Bak Kadir, bu hep cahil cahil deyip duruyor. Ben buna çok pis ayar oluyorum ha.
Hiç sorma başkan, ben de gıcık oluyorum bazen ya.
E şimdi bak bakayım Dilbo bana. Sen, sen offside'ı biliyor musun bir kere? Sen bana onu söyle.
Dilbo, offside anlat bizi.
Ay cahil offside'ı icat eden benim bir kere, ne konuşuyorsunuz siz yani?
E, anlatın o zaman Dilber hocam, Allah Allah, anlatın offside'ı.
Aa,
Şimdi top rakip kaledeyken rakip kalecinin kayınçosu korner köşesine yakın olamaz. Kural gayet net.
he?
Ya sıcaktan bu beyin geçiriyor Dilbo herhalde.
E, Dilber hocam e, vallahi hanımlardan betersiniz yani. Bu nasıl bir tarif ya?
Şimdi olmadı, bir saniye bir daha yapıyorum, bir daha baştan. Rakip topun kalecisinin çizgisiyle atak yapan takımın liberosunun kız kardeşi evlenirse offside olur. Düzelttim bak.
Ya bırak, bilmiyorsun işte offside'ı offside'ı hocam ya. Allah Allah. Tövbe tövbe.
Ay bilmiyor diye bir şey yok yani. bin dokuz yüz altmış ikiden beri ben her şeyi bilirim yani, ne demek bilmiyorsun.
Kadir, son bir şans daha ver ya.
E, hadi anlat hocam.
Şimdi bu sefer bileceğim. Bak şimdi rakip kalenin direğiyle atak yapan takımın kalecisinin Aynı hizadayken atak yapan takımın forvetini, kramponun topu daha ileride olamaz. Kesin net böyle.
Oo, oo, hoca sen iyice baltayı taşa vurdun ya. Bu sıcakta. Herkesin beyni pert oldu be.
Kadir.
Naşalım ya.
Kadir.
Ha. Hadi abi naşalım, bu vallahi beynimiz pert oldu be.
Hadi abi. Hadi hadi.
Tamam.
Dilbocu.
Hadi efendim, herkese hayırlı
Görüşürüz.
Ay goodbye, auf
işler, bol gülüşler.
Bye.
Ee, işiniz gücünüz rast kessin, tabancanızdan ses kessin paka paka.
Wiedersehen.
Pascal, Nouma.